Olma, Hafızadan doğma mahalle eşraflarından Mamoş Gakko'nun yedinci hanımı Gülgüle Bibi Hakk'a yürümüştür. Cenaze namazı öğle namazına müteakip İzzet Paşa Camii'nde kılınarak asri mezarlıkta defnedilecektir. Taziyemiz yemeklidir. Allah rahmet eylesin.
Ya sabahtan beri ben sizi arayayım ya. Siz ne verdiniz? Bana cenazeleri,
Ya hadi bir el atın, sevaptır hadi.
cenazeleri de şaşırdım ha. Ha cemaat yer ver, yer ver.
İsmail abi böyle yapmışsın ha.
Ha, bak Gülgünay'ı çok sevdim.
Yeganimi iteleme.
Ah, yok yok, yok. Cemaat gelemen ya, ya, yavaş yavaş yavaş.
Lan oğlum bak ha. Ya durun ha, rahmeti hoş götürek ha.
Dön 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 dön. Dön.
Nereye?
Bana sağ ha sağ ha sağ.
Sağ mı yapacak? Ha tamam sağ.
Dön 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 dön. Hindistan bir döner dön. Aha, yavaş yavaş. Gülgünay'ı üzmeyin. Yavaş yavaş. Bırak. Aa, tamam. Tamam.
Hele gidin kürek getir.
Kürek.
Muhterem cemaat, cenaze törenimiz başlayacaktır. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Lan burası düğün salonu mu, ne pisti? Tövbe estağfurullah.
Ya baba ben üzüntüden ne ettiğimi bilir mi?
Lan Şemo, imam nerede?
Herhalde ki Harput'ta acil bir cenaze vardı, oraya gitmiş.
Acil derken?
Ha, demek hemen onlarınki ölmemiş olabilir.
Hı.
Ya kardeşim öyle değil, tövbe estağfurullah ya. O daha mühim bir cenazede ha.
Allah Allah, Allah Allah. Ya kardeşim onlarınki cenaze de bizimki kısır günü mü?
Tövbe yarabbim.
Ee, sen defin edebilecek misin Şemo?
Hiç merak etme Hüseyin Gakko. Ben ilkokuldan beri aralıksız Kur'an kursuna gitmiş bir adamım.
Aynen öyle.
Ha.
Ee, sen ne öğrendin orada?
Ya tam ededim hatim edem okul açıldı. Nasip olmadı. Ha.
İyi, iyi, şimdi sen hatim etmişsindir. Ne öğrendin beş senede orada?
Sen ayıp ediyorsun sen kalk adımızı Arapça yazabilir ki.
Hiç merak etme.
Elə sen cenneti garantilemişsin yeğenim.
Ha sen.
Şamu, rahmeti nasıl gömeceksin?
Ha. Hiç merak etmeyin. Bizim o alt komşu Sılbiye abla var daha Necipgil'in komşusu.
Ha.
Nevri ablagil'le şey daha.
Bu ha ha.
He, o Efraim vardı ya, kargız işlerine beraber gidiyor. O he, asri mezarlığına çalışıyor, ben bilim yani, ben defnedeceğim şey ben.
Vay. Ha ha ha.
<clears throat> Muhterem cemaat.
Ha.
Rahmetli Gülgüle Bibi'ye hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun.
Şimdi deliler.
Helal olsun.
Helal.
Şimdi hep beraber.
Helal olsun.
Helal olsun. Ya böyle sus, densiz densiz hareketler etmeyin. Hadi toprak atın, kabire indirin, kabire indirin, kabire, kabire.
E, hadi göm.
Ha ha.
Kabire indirin.
Kaptı. Ha.
Hadi yavaş.
Ana biraz hı, o yan.
Ağlamayasın damamış kapı.
Tamam tamam tamam.
Ya ben istemiyorum bir daha bak ama son kez rahmeti ya. Vallahi bak ama.
Ya o ölmedi. O kalbimizde yaşıyor.
Ya kalbin orada değil değil ha, burada burada.
Ha öyle mi?
Yani.
Hı. Sen hala ver, ver. Hala sen kakı çekil.
Helal diye galiba.
Ata. Mamuş kakımı kürek çalışmıyor.
Öbür kirayı kullan ha.
Ya ne farkı yine ikisi de aynı ha. Ha. Mamuş kakı sana diyeyim ki kürek çalışmıyor.
Allah Allah. La oğlum bir yürü git ya.
Mamuş kakı bak kürek çalışmıyor, beni sinirlendirme.
Ya Mamuş Kaku. Ya çocuk bahşiş isti. Bak sen düğünlerde de bilirsin ha.
Ya al cehennem ol git Allah'ını seversen ya.
Ya vallahi bak hayrını görmezsin ha.
Ya bir sus.
Hadi, hadi. Toprak atın hadi. Tamam, tamam gençler, sağ olun.
<clears throat> Ey Hafize kızı Gülgüle le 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 le. Ey Hafize kızı Gülgüle le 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 le. Ey Hafize kızı Gülgüle. Gülgüle abla.
Sen de ya.
Herhalde çekmiyor.
Ya Mamoş Kako, sen emekli imam değil misin? Sen niye bizi bu densizle bir yerisin? Çıkar lan cübbeyi, çıkar.
Ver şu şurayı. Ver.
Ama Şam'ı sana helal olsun. Vallahi. Sen o nereye bakıyordun lan?
Ya yukarı.
Ya yeganim.
Ya hadi sırata kavuştu hadi ha.
La bekle ha.
Yok yok. Köprüyü geçecek az kaldı. Köprü.
Hele yeganim müsaade et.
Ey muhterem müminler.
Eh, ben daha hoş söyledim.
Lan bir sus. Ey muhterem müminler. Rahmetli Gügül bize hakkınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Eder misiniz?
Helal olsun.
Eder misiniz?
Helal olsun.
Allah hayrınızı kabul ediyor.
Amin.
Hüseyin. Gel artık ben mezara gidelim.
Ya Mamuş Kakko gel gel.
Oy Hüseyin gitti Hüseyin. Gitti vallahi gitti Hüseyin. Aa, Hüseyin ben nereye gideyim Hüseyin ben nereye ben? Ulan ben şimdi dul mu kaldım ümmetim Muhammed, ben şimdi dul mu kaldım, ben ne edeceğim, ben nereye gideyim? Ulan yemekler duruyor, kim yapacak, kim yapacak?
Biz yaparız, biz yaparız.
Hüseyin, Hüseyin bulaşıklar duruyor, ulan kim yıkayacak Hüseyin, kim yıkayacak?
Biz yaparız, biz yaparız.
Hüseyin, Hüseyin turşular da duruyor, Hüseyin kışlıklar duruyor, ulan kim yapacak, kim yapacak?
Biz yaparız, biz yaparız.
Ulan yatak soğuk buz gibi, evde üşüm, kim beni ısıtacak, kim beni ısıtacak?
Biz! Ben ısıtacağım.
Oy babam sen kendin parçalama, ben sana bakarım önceden de ben bak bibidim. Niye böyleydi sen cana yazık babam. Oy anam. Ani gidişin sana yakışmadı. Dost kız Fidoş sensin son şakasını yaptı bize. Oy anam gitti anam gitti.
Kız anam kendinden gel sanki dersin sanatçı da son şakasını yapar.
Fidoş hele deme Fidoş. Anam gibiydi cana yakındı şakacıdı gitti.
Kız anam sanki değilsin bu evde yeni taziye çıkıyor.
Gitti.
Yedinci karı göndü adam ha.
Kız anam gözü.
Bismillah.
Ay
Cemal!
Ay Cemal!
Cemal! Cemal!
Ulan bitsin kız anam sen nereye cenazeleri karıştırdın?
Kız anam nasıl karıştırdım ha?
Kız anam burası gücüne birbirinin cennet taziyesidir Allah seni ala. Bunlar da Cemal ha Cemal.
Kız ben acıdan ne ettiğimi bilmeyeyim ki. Bizim taziye evi nerede bacı?
Kız anam iki sokakı tedele git vur orada vur la.
Ya Cemal!
Kız anam ölmüş kurtulmuş bunun elinden kız anam.
Ana ben bunu tanıyım. Bu deli Şaziye'nin kızı her zaman böyle cenazelere gelir gidiyor.
Gitti Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin!
Vay beni, gül gülle
Gitti ulan gitti.
Lahmacunlar nerede kaldı? Allah! Lahmacunlar nerede kaldı? Allah! Ayranlar da gelmedi. Allah! Ayranlar da gelmedi.
Lan bura taziye evidir. Ben de kendinize benzettiniz ha.
Kapı çalyan amele kalk kalk. Hepimiz hiçbirimizde akıl kalmadı.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Geldim.
Abla bu ekmeği fazla.